Yine baştan yeni yeni başlar International TV, ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne zaman geliyor bununla alakalı tarihleri size vereceğim. Sürekli soruyorsunuz. Aslında cevap da veriyorum ama <laughs> tekrarlanıyor. Bu videoda hepsini bir anda öğreneceksiniz. Şöyle bir hemen popülerliklerimizi bir okuyalım. Yine TV Atakan, Furkiş, S2G Manyak var, Ruby var, yine TV Fırtına, Afyon Lideli, Next Venus 38, bir de Kedicik var. İsmi gözükmeyen arkadaşlarımız varsa da onlara çok teşekkür ederim. Hemen bir iki soru var, onları da yanıtlayalım. Abi bana UC gelmiyor, ne yapmam gerek? UC banı yemiş olabilirsin. UC banı yiyen hesaplar nasıl açılıyor UC banı bilmiyorum ama bazı hesaplarda mesela adamlar geri ödeme yaptığı için o UC bitene kadar oyun senden UC'yi çekiyor. Yeni UC yüklediğinde, ama hiç UC yüklenmiyorsa onun bir çözümü var mı bilmiyorum. İlla ki vardır belki ama oyun desteği de yazabilirsin ya da bilen arkadaşlarımız varsa da yorumlara yazabilirler. Abi hastalık modu ne zaman gelir cevaplar mısın lütfen, kaç yıldır gelmiyor. Yani bu güncellemede gözükmüyor. Ama oyunun tuş ayarlarında zombi moduyla alakalı şeyler var. Ama gelir ama bu güncellemede gelmez. Yani yazı falan bulur herhalde gelirse de. Selamünaleyküm. Oyunda ateş etme tuşuna bastığımda eğer elimdeki nişancı silahı varsa dürbün açıyor, nasıl kapanır? Ya büyük bir ihtimalle sen ayarlarda böyle hani ateşe basarken dürbün açmayı da bir şey yapmışsın, etkinleştirmişsin. Onu ayarlardan kapatman lazım. Kontrollerden nişan ayarlarına bir bak. Oradan onları değiştirebilirsin diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sorularımız bu kadardı. Bu arada dünkü videoda herkes şunu <laughs> demiş. Bu arada gelişim paketi gelmiş. Yine burada 400 UC'nizi geri alabiliyorsunuz. Dur bakayım şuraya eklenmiş mi? Ha, buraya da eklenmiş. Set gayet güzel duruyor gelişim paketindeki de. İyiymiş lan bu da. Evet, dünkü videoda arkadaşlar şunu yazmış. Abi şunu almayı unutmuşsun diye. 80 diye. <laughs> Evet, unutmuşum. Yani son çevirmeyi yapmasam olurmuş. Bugün zaten bunu da aldık. Şimdi gelelim tarihlerimize. Arkadaşlar birincisi, en önemlisi güncelleme. Güncelleme ne zaman gelecek? Sürekli soruyorsunuz. Güncelleme Mart'ın 13'ü ile Mart'ın 15'i arası. 13'ü başlıyor abi. Vietnam'da geliyor. Globale de geliyor ama çok az bir kısma. 14'ü yine globale gelmeye devam ediyor. Ekstradan Kore'ye geliyor 14'ü. Ayın 15'i global bütün güncellemesini tamamlıyor. iOS'larda zaten ayın 15'inde geliyor. Android'lerde ayın 15'inde komple güncellemeyi yapmış oluyorlar. Ayın 16'sında artık güncel olmayan cihaz kalmıyor. Bir diğeri, Yani şurada yazmasına rağmen soruyorsunuz. Arkadaşlar yeni Royal Pass M artık şeye geçiyoruz. 21'e geçiyoruz. 21 Mart'ta geliyor. Bu 20'de bitiyor. 21 Mart'ta da M21 geliyor arkadaşlar. Premium sandık. Premium sandık ne zaman geliyor? Premium sandık da arkadaşlar şu özel sandığın bitmesine 19 gün var. Bugün ayın 4'ü. 23'ü. Yani 23 Mart'ta premium sandık gelmesi lazım. Yani 23 ya da 24 olabilir. Hani böyle gün hatası yaparsak 19'a 4 23 yapıyor yani. 23'ün sonu da olabilir. Ama 23'ü geliyor. Gelelim bir diğer olayımıza. X-Suite'imiz kanalda videosunu çektik. Görmüşsünüzdür. X-Suite ne zaman geliyor arkadaşlar? X-Suite de 7 Nisan'da geliyor. Bunları not edin bir yerleri. Bu X-Suite ile alakalı bir de biliyorsunuz Poseidon'un da 7 seviye olma ihtimali var. 7 Nisan 7 seviye bir bağlantı olabilir mi diyeceğim. Yoktur büyük bir ihtimalle. Ama Poseidon'da 7 seviye olacak. 7 Nisan'da da X-Suite geliyor. Mythic Forge setlerini diyorsunuz. Bunlar da arkadaşlar genel itibariyle güncellemeden sonra ki günler gelir. Tam tarihi belli değil ama Mart içinde yine Mythic Forge setleri de yenilenecek diye biliyoruz. Evet. Şimdi önümüzdeki şeylerin genel manadaki tarihleri bu şekildeydi. Umarım sizin için bilgilendirici olmuştur. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Let's go.
Hadi bakalım. Sanki yok gibi. Base'de adam var mı acaba? Lan bunlar nerede?
Clear! No mercy!
Bir an aşağıda sandım. Arkadaymış. Hadi bakalım. 1-0. Ana bizden bir kişi gitmiş. Oğlum niye çıkarsınız ya? Aldık daha neye çıkıyorsun?
Let's go.
Ha içeri girdi.
Target down! Dead!
Son bir.
Killed! Enemy down!
Arkadaş. <laughs> Maç çok garip haller almaya başladı. DBS'ten korkuyorum ya. Yani şak diye vurabiliyorlar. Ya şu iki şeyi aynı anda verme ya. Şu yukarı çıkacağım bakalım.
Let's go.
Helal lan. Bir kişi kaldı. Hayır. Beni görmedi. <laughs> Allah görmedi. Helal. <laughs> Nasıl vuramadım orada? Hepsi diğer taraftan gelmiş. Neyse. Sıkıntı yok. Açık alan olduğumu seviyorum abi. Açık alan olacak.
Let's go.
Gelen yok. Güzel.
Expired!
Alan geldi. Hayır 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 hayır. Yukarıdaki, hadi be, yukarıdaki görmez diyordum. Yapma be, çok keklik maçı kaybetmeyelim. Alana girebilir miyim? Giremeyeceğim ya. Hayır, çok kötü oldu. Ha, neyse. Şimdi alırız. <laughs> Ya abi, ya alan olayı bitirdi beni ya. Sıkıntı yok. Neredeyiz? Ha, şu yandan çıkan olabilir.
Let's go.
Göster. Dur abicim, dur. Orayı sislemişler.
Enemy down! Clear!
Ya DBS'le gelme abi. Hadi alırsınız lan. Hadi. Alırsın. Mükemmelsin. Helal be. Abi şu DBS'i kullanmayın ya. <laughs> Güzel maçtı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.